San Kuaför.
Herkese hayırlı bayramlar.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Bu sefer şöyle girmeyeyim dedim ama ben de hemen söylüyorum. İşte ben, işte San Kuaför, işte Yusuf Yalmancı ve Elçin Sangu rengi. Arkadaşlar bugün hep istediğiniz ama bizim uzun zamandır hiç yapmadığımız Elçin Sangu yani İrlanda kızılı, bakır da denebilir. Bu rengi yaparken hangi aşamalardan geçiyor, neler yapılıyor, hangi ürünler kullanıyor yine bunları anlatacağız. Tabii ki de bunları kimle anlatacağım, kimle yapacağım? Sevgili veliahtım, biricik adamım, benden sonraki adam Muhammed Tosun'la yapacağım. Muhammed,
Evet.
nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun siz.
Bugün yine çok yakışıklısın.
Her zaman.
<laughs> Bu rengi yaparken tüm detayları vermeni istiyorum.
<laughs> Sağ olun. Tüm detayları.
Hangi boyalar kaç gram kullanılıyor? Bak biz bunları çok az veriyoruz. Bugün tüm detaylarını ver.
Size.
Normalde bunlardan ben bahsederdim ama artık veliaht olarak senin bir şeylerden bahsetmen gerekiyor. <laughs> Arkadaşlar bu saçı kime yapacağız? Mankenimizin adı neydi?
Berfin.
Berfin. Arkadaşlar İzmir'in en güzel, en tatlı, en yakşı kızlarından. 2001 yılında piyango vurmuş, evine almış, böyle de ballı bir kız. Ama şöyle bir sistemi var. Diyor ki milli piyangodan diyor para çıktı diyor. 5000 lira diyor borca girdik diyor. <laughs> Ev aldık diyor. Yine borca girdik diyor. Ulan ev almışsın daha ne konuşuyorsun? Tabi diyemediğimiz için. O zaman ne yapalım? Berfin'i buraya alalım. Berfin gel böyle bakalım. Nasılsın Berfin? Hoş geldin kanalıma.
İyiyim, teşekkür ederim.
Arkadaşlar Elçin Sangu rengi yani İrlanda kızılı ya da bakır saçlar kimlere yapılır? Berfin gibi açık tenli, böyle biraz buğdaya kaçan tenlere yapılabilir. Çünkü açık tenli olduğu için şu an makyaj var burada ve bu kısımları daha böyle güneş ve gün ışığından biraz daha yanmış. Ama biz ten rengine nereden bakarız? Buradan bakarız. Eğer böyle bir ten renginiz varsa bahsettiğimiz ya da yapacağımız renkleri çok rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Kullanımı zor mu? Aslında biraz zor ama çok kolay. Bizde şöyle bir şey oluyor. Saçı yaptırıyoruz. Çok güzel oluyor ama gratisten herhangi bir şampuan alıp kullanıyoruz. Öyle olmamalı. Tamamıyla makyaj malzemelerine verdiğin önemi saçına da vermen gerekiyor. Nasıl siyahlar için siyah, renkler için renkli alıyorsun. Saçına da boyalı saçlar için ürün kullanmalısın ki rengini korusun. O zaman dünyanın hiçbir yapılan saçı zor değil. Sadece doğru ürünü kullanırsanız. O zaman ne yapalım? Hadi başlayalım.
Her zaman olduğu gibi tüm uygulamalarda kullandığımız sistemi kullanacağız. Oradan belki bazı kuaför arkadaşlar boyayla da olabileceğini söylemiştir. Biz bunları deneyerek, yaşayarak anlattık. Bakın burada boyayla denedik zaten. İstediğimiz sonucu çok iyi alamadığımız için saçın rengini 2-3 ton kıracağız. Daha sonrasında bakır yapacağız. Doğru mu?
Evet.
Muhammed Bey. Bu uygulamayı yaparken de tabii ki de saçın yıpranmaması için Olaplex kullanacağız ve Decolor with Selective'in Decolor with ürününü kullanacağız. Neden bunları kullanıyoruz? Saça vereceğimiz hasarın en minimumda olması için. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi yine bir açma tarağı yardımıyla açıcımızı saça uygulayacağız. Diplere bir parmak kala kısma kadar süreceğiz. Çünkü dipteki ısı biz ne zaman müdahale edersek gidelim bize istediğimiz tepkiyi verecek. O yüzden dibe 1 santim kalaya kadar saçın komplesine süreceğiz. Saçı birkaç ton açtıktan sonra istediğimiz rengi vereceğiz. Muhammed, bu işi sana bırakıyorum. Kaç volümle girdin?
Buraya %6'lık 20 volümle girdik.
Evet.
Saça zarar vermeden yavaş yavaş açacağız.
Yavaş yavaş. Neden 20? Neden 40 değil de 20?
Hırtla yaparsam kontürü elden kaçırabilirim.
Aha.
Yani bazı yerleri farklı açılabilir. Daha çok yıpranabilir.
Hı hı. Tamam, o zaman hadi başla da el alem saç görsün. Arkadaşlar uçlar gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. İstediğim şekilde açıldı. Şimdi diplere sürüyoruz. Diplerde 10 dakika bekleyecek. Ondan sonra hemen yıkayacağız. Ve artık o istediğimiz rengi saça vuracağız. Ne diyorsun Muhammed?
Bomba geliyor.
Arkadaşlar Berfin Hanım'ın saçının son aşamasına geldik artık. Şimdi istediğimiz rengi yapacağız ve hangi boyaları kullanacağız, ne kadar sıkacağız, ne çıkacak ben de çok merak ediyorum. Muhammed sence birazdan patlıyor muyuz?
Evet, iftar topuyla birlikte.
O zaman ne yapıyoruz? Adana merkez patlıyor, herkes şeker atan kopmalı kaçsın. Tamam. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar bize hep soruyorsunuz da neden pahalısınız diye. Bu tip saçlara tek tip boya kullanılmaz. İstediğiniz rengi elde etmek için ve istenilen sonuca gitmek için, zaten ikisi de aynı kelimeymiş. <laughs> Birkaç boyanın karışımını hazırlamanız gerekiyor ki mesela şununla da yapabilirim aynı rengi ama ana renkten destek aldığım zaman hem istediğim açıklığı hem canlılığı hem de o istediğim bakır rengi elde edeceğim. O yüzden Kane Hair'a da teşekkür ederim. Yine ürünlerimizi Seral Kozmetik'ten, Selçuk Bey'den alabilirsiniz arkadaşlar. O zaman Muhammed başla bakalım. Lan ne oluyor?
Neredeyiz?
Ananı avradını lan.
Bir şey diyeceğim.
Bir saniye.
New York'ta mıyız?
Yok, Manhattan'dayız. Cahil. Kendine gel. San kuafördesin. San kuaför saç yaparsa.
Saçımı o kadar güzel yaptın ki bak, farkında mısın?
Ya gerçekten ben mi?
Ya tatlım. Tatlım.
Şu ne ya? Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Yıkılıyorsun ya.
Senin sayende.
İstersen gidelim ha, ne dersin? Ama bir saniye, benim adamım olmadan yapamam.
Çok haklısın.
Bekleyeceksin beraber.
Çok haklısın. Bir teşekkür ederim.
O zaman adamım gelsin.
Ne oluyor lan? Aa Yusuf Bey.
Hoş geldin.
Burası neresi?
Cahil.
Neresiydi?
Burası Kars Digor değil. <laughs> Burası Manhattan. Alt tarafı saç yaptık. Nereye geldik ulan biz? Nasıl, beğendin mi? Ambiyans nasıl? Çok iyi değil mi?
Harika, burası bizim köye benziyor ya.
Köye mi?
Ha, Las Vegas'a benziyor.
Oğlum sizin köyde bu kadar ışığın ne işi var lan? Arkadaşlar bir YouTube videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzun finalini <laughs> Manhattan'da yapmaya karar verdik. Her videonun sonunda olduğu gibi ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kamera arkasında Artist Dijital Mehmet Bey'e de çok teşekkür ederim. Muhammed sana, Berfin sana, özellikle sana çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Enerjin muhteşem. Milli Piyango'dan para aldığını öğrendiğimden beri hala şoktayım. <laughs> Ercan sana da çok teşekkür ederim. Yeniden katıldığın için aramıza çok teşekkür ederim sana da yeniden. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.